Evet arkadaşlar, ben Ahmet bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da torcumu kırıyorum, bir dakika. Tam düzeldi. Ee, Survival'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Hoş geldiniz mi? Yeni bir bölümde tam <laughs> beraberiz. Videoya like atmayı unutmayın. Bunu söyleyeyim şimdiden. Yoksa unutuyorum ben hep. Hep unutmuşumdur. Like atmayı unutmayın ve bu video kaç like gelsin? Hı? Acaba? Acaba kaç like gelsin? Bence bu videoya bir sekiz like gel. Değil mi? Tamam. sekiz like. Anlaştık. Şimdi en son evimi yapmıştım. Ee, sonra eşyaları buraya kattım. Ben kafalığım, kaskım falan filan. En son madene gideceğim tek. Default kapalı mı? Açalım. En son ben madene gidecektim. Önce şunları pişirmem lazım da pişirecek bir şey yok. Şu kapılar pişiyor mu acaba? Merak ettim. Kapı pişiyor musun? Bak burada şey de varmış. Buraya da bunu katalım. Kalsın orada. Bunu buraya at. Ee, aslında hayır yok, yapamıyormuşuz. Bunu giyelim. Kılıcı buraya alalım. Kazmayı buraya alalım. Şu torcu bırakalım. Katalım şuraya yani. Bir dakika. Üst taraftakini kırmadım değil mi? Üst taraftaki duruyor mu? Üst taraftaki duruyor. Şimdi yemeğimiz var. Ee, şey alayım bize. Şunları bırakalım. Gidip biraz şey toplayayım. Buğday toplayayım. Bunlarla da ekmek yaparız. Hemen toplayalım. Arkadaşlar bu arada e, on dört nokta sıfır yükleyemedim. E, hafta sonu yüklerim sanırım. Yani hafta sonu yükle, yüklerim. Çok büyük ihtimal hafta sonu yükleyeceğim zaten. Tamam. Tamam. Ekran bazı şeyler oluyor, böyle kendiliğinden tıklıyor bir yerlere. O yüzden onu düzeltmek için sildim böyle. Şimdi şunları şey yapayım. Şunları ekelim. Hop hop hop.
Yine dökelim. Tamam. Şimdi şunları bırakalım. Bunu da bırakalım. Sonra ee, crafting table burada. Bu on tane yapalım. Artan da buraya katalım. Şimdi arkadaşlar <clears throat> ilk önce e, şu düzlük alana gidelim. Şu ilerideki düzlük alana doğru gidelim. Bir şey bulursam gidelim. Aa, dur şurada maden var. Ha, maden tamam varmış maden burada. Buradan gidelim. Hmm. Bir dakika. Brightness'ı full. Gözükmüyor ki. Dur. Torç alayım yanıma. Şuradan. Selam köylü. Size ne oldu size? Öldünüz mü? Ne yaptınız? Bunlar neden bu kadar çok katmışlar ki? Bir tane yetmez mi? Bak bir tanesini bırakacağım sadece. Aslında bunların hepsinin bir tanesinin. Çünkü orada da var. Yan yana iki tane katmışlar. Hatta üç tane katmışlar. Bunu da, bunu kırmıyorum. Bak bundan bu kadar kıracağım. Bundan da kıracağım. Torç diğeri burada. Bu kadar. Yeter, tamam. on tane şu an. Başka burada hiçbir şey yok yani. Gece oluyor. Yatalım gidelim. Oy. üç leveliz. Tam oha tam üç leveliz hem de. Tamam. Ee, hemen yatalım. Tamam. Şimdi madene gidebiliriz. Şu beş şeyle ne yapsam acaba? Bilmiyorum vallahi kalsın o. Zaten büyük ihtimal full demir set olup çıkacağım da. Aa dur odun alayım. Full demir set olup çıkamam yoksa. <laughs> Odun almadan gidiyorum ya. Şu evden çalalım bir tane. Şu.
Sağ ol. Yemeğini alayım. Yerim. Alırım yemeğinden. Bundan değil. Bak şu üsttekinden alacağım. Üstteki lazım. Biraz alalım böyle. Bunu da al. Yalnız biz balta yapmamışız. Ha, çünkü şey yoktu. Hatırladım sanırım. Ben yukarı çıkabilir miyim acaba? Köylü de orada kalmış yazık. Şunun üstünü komple kıracağım şimdi. Allah yemeği yiyordum. Tam yiyelim hatta. Zehirlenme. Tam zehirlenmedik. Bunu da yiyelim. Tamam. Şimdi kırabiliriz. Bunun tavanını komple alacağım ben. Yok edeceğim tavanı. Ses çok mu açık bana mı öyle geliyor? Dur şimdi. Yok aslında iyiymiş. Biraz şöyle yapalım. Tamam. <clears throat> Şu odunları alacağım. Sonra üstteki şu çatıyı alacağım. Çatıyı almasam mı? Bilmiyorum. Çevireyim onları. Çok fazla olursa almam belki. Hadi tamam. Sen de kırıl. Of keşke bir balta yapsaymışım ya. Hop. Hı, tamam. Üst tarafı alayım mı şimdi ona bakacağım. Hop. Şunu çevir. Tam atmışım. <laughs> Ee, alayım. Üst taraf. Ama nereye kıracağım onu kıracağım. Üst tarafı alacağım lan. Hı. Böyle. Biraz almasam mı? Allah düştüm. Şunu bir tane kırayım hadi. Bir tane alayım. Tamam. Hadi gidiyorum. Aa, sen evin burada kalmış. Keserim mi? Keserim mi seni? Çık hadi. Git. Ah, kalmış. Tamam mı? Üf, bana ne ya, ben gidiyorum. Ay, ay. O iskelet. Salak. Hı. Hemen torbasını katalım. Tamam gidelim. Aa demir. Güzel. <laughs> Başka Başka var mı lan? Yokmuş. Tamam. Heh, burada ana demir vardı sandım. Demir yokmuş. Bu ne lan? Çıkış. Al. Böyle neden bu modeller var ki? Hemen gidelim şuradan. Mantar alayım. Güveç yaparız. Mantar güveç. Al. Al. Ciddi misin ya? Ciddi misin? Hemen şuradan gidelim. Hı. Benim başka yere gidiyorum ya. Hı. Bak şurada da var kocaman bir tane, oraya gidiyorum ben. Bildiğin dağın içinde bir tane yarık var ya. Böyle bir şey olabilir mi? Allah. Oh heh. Kömürleri alsam mı acaba şimdi? Bir sürü kömür var ya. Ben demir istiyorum. Demir, demir, demir. Demir istiyorum. Demir istiyorum. Allah. Ne oldu lan orada? Buga girdim. Ciddi misin? Ay. Alırım bir mantar. Ha, tamam. Şimdi neden neden yani neden böyle bir şey yaptın ki yani? Neden? Bu soruyu sana sormak istiyorum. Neden? Neden? Allah'ım ya. Açlıktan ölüyoruz ya burada ya. Gidelim şöyle düz. Buluruz. Düz yer ya. Ortalarda böyle bir maden çıkar. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Heh, geldi. <laughs> Hop. Ha bak buldum. İnşallah maden de. Oo, yalnız bu bayağı büyükmüş. Oraya inmem. Oraya in. Bu ne lan? Niye yakmıyorsun sen? Bir tane torcum kalmış lan. O da demir. Bunu koyacağım, sonra geri alıp geri gideceğim. Ay. Ya neden çok az demir çıkıyor?
Torcu buraya katalım. Keşke şeyken. Tamam. Demir var. Taş kazmayla kazıyor çünkü demir kazma boşa gitmesin diye. Bayağı demir buldum şurada ben. Demir seti olur çıkarız herhalde, bilmiyorum. İnşallah çıkarız öyle. Bak zombo sesleri geliyor. Hiç sevmem zombiler. Zombo mu? Zombiler. Hele hele madende hiç sevmem. Bak çıkarma. Ses çıkarma, adam ol. Şunu kır. Torç yapalım. Bunlardan bayağı şey geliyor. Adı neydi onun? X, X, Y, X, X, B nedir? yirmi dört tane oldu. Tamam. Kalsın orada. Buraya katalım. Orada maden mi var? Var. On üç dakika olmuş video ya. Şimdi bu videodan sonra hemen bir tane daha çekerim. Evet arkadaşlar. Dur torç katıyordu. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.